Nereye atlıyorsunuz abi? Nereye bura mı?
Nereye istersen hemen kapıyı açırıp geliyorum. Nereye istersen o.
Berat sana Berat, Berat.
Yok babacığım, görmedim. Ben
Berat lütfen mi?
aşağıya düşmeseydin iyi olurdu ya. Canını yediğim. Aldım onu. Ay ben neler yapıyorum.
Kadir abi koçluk gidelim. Oynamamız gerek.
Bir dakika, one minute.
Atladım abi aşağı.
Help!
Kadir abi arkası.
Marked a location.
Geçtim abi içeriye.
Afyon'un adam var.
Help!
Oy arkadan öldüm. Yapma be.
Bize info atsana be. Ejder, Ejder. Abi bizim yanımızda bir ekip var. Herhalde ekip mi var?
Hangi çatı abi? İşaret at bir.
Watch out!
Ankaralı aldık biz onları ya.
Okay.
Ben şu çatıya ineceğim.
Marked a location.
Oo, ben de şuraya iniyorum abi.
Marked a location.
Sağa geçtim ben.
Dur dur, bende o.
Aa, aşağı.
Bayağı iyi. Canı bayağı az. Canı bayağı az.
Bu muydu o?
Helal olsun abi.
Oğlum siz hayırdır lan? Besmele falan çekmeyi mi unuttunuz lan oyuna girerken? Dinguklar.
Kadir abi AK var, atayım ister.
Bir dakika, ses var yanımda şurada.
Marked a location.
Bot olabilir ama.
Kadir abi gel gel. M416 var. Kadir abi gel.
I got supplies.
Lan adam var adam.
Berat oyna direkt.
Cover'dayım, cover'dayım, sakin. Molotofu da tutturamadı armut. Ana nasıl tuttu lan molotof? Ben nasıl yandım la? Allah seni kahretmesin. Duvarın arkasına attı molotofu.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Birisi kaldırmaya gitsin.
Abi kaldırma dolu. Kadir abi kaldırma dolu.
O bot olabilir ya.
Watch out!
<clears throat> Çok tekli sıktı çünkü.
Berat oyna abi bana.
I'm recalling a teammate.
Oğlum.
Siz beni boş verin. Siz beni boş verin, ben buradayım.
Buyurun sizi bekliyorum. Buyurun.
Thanks.
Evet gidelim. Adam Ejder, adam nerede hala? İşaret atabiliyor musun sen bize?
Ya önümde bir yerde.
Sen bize.
Dur bekle.
Atamam da önümde bir yerde.
Şu maviyi bir açalım biz.
Abi alttakini ben aldım, üsttekini sen al abi.
Tamam açıyorum. Uy M4. Oh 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 oh. Loot'un güzelliğine bak.
Ejder.
Oynayın abiler. Araba geldi.
Watch out.
Abi şunun çatısında.
Watch out.
Adam şurada.
Marked a location.
Beni görüyor o zaman.
Aldım ben orayı, aldım ben orayı.
Berat geri çık. Berat geri çık. Alttayım. Berat geri çık.
Sonradan gördüm abi orada olduğunu da.
İki baygınları var.
Berat.
Watch out. Thank you.
Ben
Awesome.
Senin var mı Müslüm abi? Eyvallah. Ejder o binanın çatısındaydı bak, bunun çatısında.
Marked a location.
Dikkat et.
önümde adam var ha benim. Gençler.
Tamam, kaçtı.
Kaçtı mı? Kaçıyor la bu. Nereye kaçıyor ama?
Mustafa abi nereye gidiyor bu ya?
Kapat birazcık sanki. Sanki ejderhası var. Hop.
Hmm. Ben oynadım.
Dördüncüleri.
Nerede abi? Bunda herhalde.
Watch out.
Efendim.
Yok orada değil abi.
Bir dakika tattım.
Orada orada orada. Orada.
Gördüm aynen.
Nerede adam? Çatıda mı?
Watch out. Attack the mark.
Çatıda abi çatıda.
Tamam abi. Kaldırması var abi, onu bitirmeye gidiyorum.
Çık çatıya.
Bitirdim abi.
Aha, loading. Going to lobby. Onlarını satayım senin. Öyle mi arkadaşınızı kurtarsanız vatan hainleri çam şeytanları. Hiç insanlık kalmamış kardeşim. Bunlar katletmişler ya.
Yok ben ejderimi arıyorum. Ejderim nerede de.
Bir şey söyleyeyim mi?
Marked a location.
Adamlara şurada
Söyle abi.
Vatoz geliyor, Vatoz geliyor. İleride ileride. Kaldırmanın orada Vatoz var. Kaldırmanın orada Vatoz var.
bir sprey atmışım. Sanatsal bir çalışma.
Arayalım hemen.
Bu yok. Hem dördümüz yok. Şeyimiz yok.
Gelin gelin, burada her şey var.
Tamam abi.
I got supplies. I got supplies.
Berat kaldırma mı? Berat kaldırma mı?
Evet evet kaldırma.
Mermi aldım. 61'i burada kaldı. Gelip
Aynen naktı abi o.
Marked a
Helal.
alabilir.
location.
Üstümüzde şey geldi.
Buggy var. Ha.
I got supplies. Watch out.
Adam geldi yanımıza.
Watch out.
Yanımızda adam var.
I got supplies. Help. Help.
Adamlar tut, adamlar tut, adamlar tut.
Awesome.
Bomba geldi abi.
Gelsin.
Thank you.
Geri çıkalım mı?
Abi 140 mermi attıydım, biri aldım.
Thank you. I got supplies.
Yenileyin kendinizi, yakınımızda adam var. 12 leşim var bu arada gençler. Sakın. Ananı senin. Kaç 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 kaç. Bomba attı. Adam şurada. Adam şu rampada.
Marked a location.
Şimdi bak. Ben şu MG'yi bir çekeyim baba. Bekle. Afyonlu bekle.
Enes. Gittiğin yerde amcanlara selam söylersin koçum.
Evet.
Aldın o bini. Aldık bu bini. Ellerim yanıyor. Avuçlarımın içi var ya cayır cayır. Cigara yakmam lazım benim. Psikolojim bozuldu az önce.
Aa çıktı çıktı çıktı. Baygın var. Ananı avradım. Tutacağım ben. Tutacağım.
Help!
Çektim abi baygın'ı.
Oy, help me bro. Alandayız.
Çok iyi çok iyi.
Yine alanda bizim ya.
Berat bitti mi?
Abi solda ala...
Abi.
Marked a location.
Bir dakika. Ay incindin mi lan şeker?
Kadir abi ayrıldık ya.
Adamı gördüm.
Watch out!
Abi ağaçta.
Bir dakika.
Berat bulmamız lazım.
One minute. One minute. One minute. Bana düşman görüldü atmanız lazım.
Abi da.
İki baygın var. Helal lan size. 17.
Bitti bitti bitti.
Helal lan size.
Victory belongs to us.
Abi.
Winner winner chicken dinner. Elinize kolunuza sağlık.
Victory belongs to us.
Oh. 67 puan verdi abi, puana bak.